bir Eylül akşamından hepinize merhabalar. Mis gibi serin bir havada balkonda oturuyorum. Aklıma şu geldi. Samimiyetsizlik, insanlar neden artık birbirine karşı samimi değiller? Dostluklarda olsun, arkadaşlıklarda olsun, ilişkilerde olsun, iş hayatında olsun. Çevremizdeki insanlara ne, ne kadar güveniyoruz, ne kadar samimi olduklarını düşünüyoruz. Karşımızdaki insanlar e, bizimle konuşurken, e, bir şeyleri paylaşırken ya da ne bileyim e, bizi dost gibi görünürken onların samimi olduğunu bir türlü inanamıyoruz, değil mi? Hepimizin içinde bir şüphe, bir kuşku oluyor. Ben buna ne kadar güvenebilirim, bu ne kadar samimi diye. Genelde ilişkilerde de böyle oldu. Hani e, biri size yürümeye kalktığında, yani hani öyle derler ya yeni tabirle gençler arasında, ya da sizi, sizden hoşlanıyordur, işte size güzel şeyler söylüyordur. E, onun samimiyetine inanamıyorsunuz. Bu şey düşünüyorsunuz. Acaba bunun benden ne çıkarı var da bana bunları söylüyor? Acaba güvenebilir miyim? Bu güvenilir bir insan mıdır? Gibi şeyler geliyor aklımıza. E, o yüzden bir türlü böyle e, düzgün bir ilişkimiz olmuyor. Arkadaşlıklarda da böyle. Bir gün bakıyorsunuz insanlar e, işte çok samimi oluyor sizinle. Dost gibi görünüyor, işte derdini anlatıyor. Aslında onun amacı şeydir. Hani e, derdini paylaşacağı, yardım alacağı kişiyi arıyor. Dost aramıyor aslında. Sonra bakıyor, eğer siz ona o yardımı veremiyorsanız anında sizi satıyor. Anında sizden uzaklaşıyor ve bir başkasına sizi satabiliyor. Yani günümüz ilişkileri, günümüz dostlukları maalesef ki böyle oldu. Üzgünüm ama e, biz eskiden böyle değildik. Hani e, okul çağlarımızda, lise yıllarımızda, ne bileyim mahallede yaşadığımız, e, eski mahallede yaşadığımız anılarımız vardır arkadaşlarımızla. Hala anca görüşürüz. Herkes bir şehirde belki ama hala birbirimizi arar, o günleri konuşuruz. Onlar da aynı şeyi söylüyor. Hani günümüz şeyde şartlarında çevremizde e, samimi insanlar, iyi dostluklar yok artık. Kimseye güvenemiyoruz falan diyorlar. Bundan bahsediyoruz. Acaba insanlar neden böyle oldu? Neden samimi değiller? Neden e, yani neden dostluklarını kurarken çıkar üzerine kuruyorlar? Menfaat üzerine kuruyorlar? Neden böyle olduk biz? Sizce bunun nedeni ne? Neden? Yani çok merak ediyorum. Ee, kimseye güvenemiyorsunuz. Bir derdinizi birine anlatsanız senin açığını buluyor. Açığını buluyor ya. Sonra bir süre sonra onun çıkarına ters bir hareket yapıyorsun. Ya da istediğini vermiyorsun. Hemen senin üzerine dedikodunu yapıyor. Şu şöyleydi, bu böyle diye onu o e, Anlattığınız şeyi kendi za- zaafını, sizin zaafınızı kullanıyor. Artık böyle oldu. Bilmiyorum yani ben buna çok üzülüyorum. Gelecek nesilleri nasıl günler bekliyor onu hiç bilmiyorum zaten. Şimdi bakıyorum okul hayatındaki liseli kızlar, erkeklere, öğrencilere. Onlar daha berbat. Samimiyet yok, arkadaşlık yok. Kimse kimseyle anlaşamıyor. İşte akran zorbalığı başladı okullarda. Neden böyle oldu? Aileleri çok şey düşüyor bu konuda ama e, bilemiyorum. Kimseye, kimse kimseye güvenmiyor artık. Kimse kimseyle dostluk kuramıyor. Çok üzücü bir durum değil mi arkadaşlar? Maalesef öyle. İlişkilerde böyle. Hatta eşler arasında bir samimiyet kalmadı biliyor musunuz? Artık eşler bile şey diyorlar hani e, bir şeyler eksik diyorlar. Hani beni çok seviyor ama sanki samimi gibi gelmiyor. Ya da bir şeyler eksik aramızda diyorlar. Kadınlar da öyle söylüyor, erkekler de bunu söylüyor. Ee, yani artık onlar bile birbirlerine fazla güvenmemeye başlıyorlar. Bu çok üzücü bir olay çünkü aile yapısına zarar veriyor. Öyle işte. Şu anda Mehtap'a karşı sizinle sohbet ediyorum. Ee, yarım ay oldu. Kırmızı kırmızı çok güzel. yedi Ekim'de zannedersem e, kocaman bir aya dönüşecek. Dünyaya yaklaşacak. Umarım her şey güzel olur. Herkes için her şey güzel olur. Lütfen arkadaşlıklarınızı, dostluklarınızı e, çıkar üzerine kurmayın. Kurmayın ki e, çocuklarınız, çevrenizdeki insanlar sizlere örnek alsın. Ha birini sevmiyorsanız arkadaşlık kurmayın abi. Yani ondan çıkarın olacak diye gidip onunla dostluk kuracaksın. Zaaflarını öğreneceksin. Sonra gidip onu satacaksın. Yapmayın bunu. Bunu kimseye yapmayın. Kendinizi de kendinizi de kandırmış oluyorsunuz çünkü. E, kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi siz de başkasına yapmayın. Bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Hepinize mutlu akşamlar dilemeden önce e, her şey, her şeyden biraz kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bizi takip etmeye devam edin lütfen. Teşekkür ederim. Mutlu akşamlar diliyorum.